Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Gördüğünüz gibi kamerayı kafaya taktım. Bugün cumartesi, gelin beraber biraz gezelim. Ee, arabayla çıkacağım. Ayakkabı lazım, pabuç lazım, pabuç, kışlık pabuç lazım. Ee, arabayla hem bir tur atalım hem de e, siz de bir değiş, size bir değişiklik olur. Siz çayınızı kahvenizi hazırlayın. Ben videoya başlıyorum. Hadi gelin beraber. İsterseniz burada şimdi durdurun arkadaşlar. Şimdi burada durdurun. Çayı hazırlayın, kahveyi hazırlayın. Bak ben yaş pastayı çok severim. Yanına da yaş pasta çıkarın. Yani yoksa kuru pasta çıkarın. O da olur. İdare ederiz durumu. Şimdi burada durdur. Ondan sonra açın ve keyiflen, keyiflen Murat Bozdogan muhabbeti. Murat'ın gösterdiği İsviçre köyleri, e, İsviçre yolları, İsviçre insanları. Ben şimdi pabuç almaya gidiyorum. E, ayakkabı almaya gidiyorum. Kışlık ayakkabım yok doğru dürüst. E, lazım. Türkiye'ye gideceğim. Türkiye'ye gideceğim de rezil olmayalım insanlara. Hadi gelin yavaş yavaş çıkalım yola. Görüntü nasıl? Görüntü iyidir inşallah. Arabaya oturunca bir daha bakarız. Bu arabayla gidelim. Öbürküsü hanımın arabası. Onu bu sabah ben kendim ee, arabayla iş yerine bıraktım. Biraz yani e, iş bitince gidip onu alacağım. Oradan direkt davetliyiz. Oraya gideceğiz. Şimdi ilk önce şunu bir kontrol edelim. Görünüş böyle nasıl? Ee, biraz aşağı. Abi dedi birisi aşağı indir dedi. Çok dedi. Ama fena değil ya. Böyle fena değil değil mi arkadaşlar? He, Murat Bozdogan hoş geldin. Hoş bulduk. Her şey yanımda değil mi? Bir şey unutmadım değil mi? Şimdi dü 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 yaparsa korkmayın. Her şey kontrol altında. Korkmayın, korkmayın. Çok bağırıyor bu araba ama bir şey yok yani. Şuradan çıkalım da ondan sonra kolaylaşacak. De işte bitti bile. Heh. Ne bağırıyorsun ya? Yok işte bir şey, ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun kızana? Görünüş nasıl? İyidir inşallah. Ben şimdi aynalara baktığım için ama buradan da görüyorum tabii arkasını. O da iyi yani. Bu arabada gerçekten ya. Ee, iyi yani bu. Bu konuda iyi. Hadi bakalım gidelim. Kapıyı da kapattık.
Çok soğuk ya. Şuradan şunu açalım da. Arkadaşlar burada e, koltuk kaloriferini açtın mı hem burası da ısınıyor, yanlar da ısınıyor. Yani bu sağı solu koyduğum kollar, direksiyonu da ısıtalım. Dışarıdası çok soğuk ya. Ne bu soğuk böyle ya? Ha, bak hemen hemen yazdı soğuk diye. Tamam, biliyoruz, anladık. Zaten şey yaptık onu. E, keşfettik vücudumuzda soğuk olduğunu. Evet arkadaşlar, bu arabayı bir haftadan beri çıkarmadım. Hafta arası biliyorsunuz şirket arabasından e, müşterilere gidiyorum. Skoda var, Octavia şimdilik. E, iki sene evvelsi V W Caddy ısmarlandı. Daha halen gelecek. Onu da geçen de videolarımda söylemiştim. E, yüzde yirmi sekiz pahalılık geldi. Kontrata çıkış yazdılar. E, pahalılık geldi maalesef. Evet, şimdi biraz evvel söylediğim gibi ayakkabı lazım. Ya ben bu kışı sevmiyorum arkadaşlar ya. Gerçekten sevmiyorum ya. Üf. Yaz gelse de yazı, yazı boş ver. Azıcık havalar ısınsa yeter bana yani. Kadın da bu soğukta bisiklet kullanıyor. İyi mi böyle görüntü, iyi mi? Ee, fena değil değil mi? Evet arkadaşlar, unutmadan söyleyeyim. Bak on bir Şubat e, kısmetse Türkiye'ye gideceğim arabayla karayolundan. Ya bunlar üşümüyor mu bisikletin üstünde ya? Aha, bir hemşerim geliyor. X beş. on bir Şubat Cuma günü kısmetse, nasipse e, işten sonra arabayla Türkiye'ye yolculuk var. Canlı yayın yapacağız. Canlı yayın yapacağız. Ee, yardımcı olacak arkadaşlar var. Mehmet Asir yardımcı olacak. Yorumlu, yorumlara okuyacak. Hüseyin abi, Hüseyin Derya Aslan Stuttgart'tan. Ee, Habibo, e, Efretikon'dan. Bunlar bana yardımcı olacak. İnşallah e, söz verdiler. Siz de yardımcı olmak istiyorsanız bana e-mail'den e, telefon numaranızı yazabilirsiniz. E, iletişime geçebiliriz yani. E, tabii ihtiyaç olursa, e, birisi de yedek olursa iyi olur, e, yorumları okuyacak. E, çünkü e, bir kişi yani yirmi saat yorum okuyamaz. Ben de dinleyemem. Tabii devamlı yani sabahtan akşama değil, o kadar değil. Sınırlardan geçerken zaten bağlantı kopuyor. O çekimleri de kameraya alacağım. Ee, eve gelince montajlayıp yükleyeceğim. Şimdi direksiyon da bayağı ısındı ya. Bunun üstünde yumurta bile pişirilir.
Şunu da kapatalım değil mi? Fazla ısınmasın. Koltuk fazla ısındı mı? İyi değil arkadaşlar. Ee, bilhassa erkekler için. Pek sıhhatli değil. Buradan bakalım kaç... E, altı dakika kırk yedi saniye olmuş. Ah. Görüntü gitti ya. Bu çocuklara trafik öğretiyorlar burada. Bunlar çocuk bunlar. on dört, on beş, on altı yaşlarında. Hafta sonları böyle işte e, trafik uygulamasında yardım ediyorlar çocuklar. Ona göre de ufak bir harçlık alıyorlardır tabii ki. Ee, İsviçre'de sistem böyle. Ee, bu arada bizim köyden nereye geldik? Wil şehrine geldik. Ee, burası eskiden gazete yapılıyordu burada. Şimdi Türkler açtı burasını, mobilya satıyorlar. Bana kalırsa vatandaşlarımız Türkiye'den getiriyor mobilyayı. Bir gidip bakmak lazım, bir görmek lazım yani. Tabii biz de burada yaşıyoruz. Bizim de ihtiyacımız var. Neden kendi insanıma yardımcı olmayayım ki? Giderim ondan alırım değil mi ama? Ha. Bir şey daha öğrendim. Motor soğuk diyor. Yani motor soğuk olduğu zaman arkadaşlar soğuk motora sakın sakın basmayın. Bak iyi değil. Soğuk motora basmayın. Benim bir arkadaş vardı. Öyle pis huyu vardı. altmış binde motorun başını yedi. altmış bin kilometrede. Buna dikkat edin. Bekleyin böyle motor iyice ısınsın. Bilhassa kış aylarında. Bekle amca bekle, nereye? Ta ileride görüyorsunuz mu dağları? Televizyondan bakın. Televizyondan bakın daha iyi görürsünüz. Bakalım ben pabuç bulabileceğim mi? Nasıl bir şey bulacağım? Bulabileceğim mi? Olacak mı? Hoşuma gidecek mi? Parası uygun olacak mı? Yok öyle hemen lap diye almam. E abi çıktın önüme. Abi sen de dikkat et abi. Olmuyor abi. Ya halen cold yazıyor ya. Soğuk diyor. Motor soğuk diyor. E basmıyorum. Buradan otobana Sankt Gallen'e doğru. Arkadaşlar bir yer vardı, oraya gideceğim. Ee, Uzwil tarafında bir... Burada da var da burada şimdi park etmeye yer yok arkadaşlar. Wil'in içine girdin mi sekiz olursun şimdi. Onun için Wil'in içine girmeyeceğim. İleride e, bir ayakkabıcı var, oraya gideceğim. Belki vardır yani. Hoşuma giderse alırım. Hoşuma gitmezse kalsın.
E bu motor ne zaman ısınacak abi? Yarın mı? Kaç dakika oldu? Fazla sıkıcı olmasın. Evet arkadaşlar, otobanda e, kapattım. Şimdi şuradan çıkacağım. Çünkü uzun yol böyle e, ne bileyim ya, e, görülecek yerler değil oraları. Ama şimdi buradan çıkacağım, otobandan çıkacağım. Sizin için daha iyi yani, daha ilginç yerler. Burada bakın Fuscht markası da var. E, mağazası da var. Fuscht, Pusht değil, Fuscht. Yanlış anlamayın yani. Bakın bir daha yazıyor. Fuscht. Fuscht. Fuscht dedin mi Türkiye'de Pusht anlayabilirler yani. Onun için dikkat etmek lazım. Golf G T I mi bu şimdi? Çift egzoz kaç P S bu? Bu hızlılardan mı? Bu hızlı Golf'lardan mı şimdi yani? Ya neden bana hep kırmızı yanıyor? Allah'ım neydi günahım? E, yeşil yanıyor, basın. İleride Uzwil var arkadaşlar. Orada hem spor e, elbiseleri falan satıyorlar. Ben spor elbisesi almayacağım ama ayakkabı falan da var orada. Bakalım gidelim. Çoktan beri gitmedim. Ee, bakalım. Ondan sonra arkadaşlar gene araba videosu istedi. Bakarsınız sonra bir araba videosu da çekeriz. Benim tarafıma gelme abi. Şurada ileride bak Takko yazıyor. Dosenbach yazıyor. Aldi'den sonra. Burada Yamaha var. E, motor e, satıyor. Ve geldik sayılır. Yani burada ne markalar var ya? Alfa Romeo var. Kia var. Arkadaş Ford istedi ya. Ben çoktan beri Ford garajı görmedim. Galerisi nerede Ford galerisi var ya? Bir dikkat etmek lazım. Bir bakmam lazım. Ford bulurum ama yani çekerim. Ford da çekerim. Sen yeter ki Ford iste.
Evet, geldik arkadaşlar. Şu Dosenbach'tan Dosenbach'tan bakalım bakalım bir şeyler bulabileceğiz mi? Şimdilik burada müsaade istiyorum. Sağlıcakla kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.